Is it okay if we talk about this?
Well, I would rather have a lawyer if it's because just because it's such a delicate situation and I need a professional.
Okay. I understand, and I
Not trying to not.
Vern Holbrook, Idaho'da doğdu. Hayatının ilk 20 yılını burada geçirdi. 1965'te emlak alanında kariyer yapmak için Washington Yakima'ya taşındı. Burada kendine yepyeni bir hayat kurdu. Eşi Zinzao, bir oğlu, iki üvey oğlu, 12 torunu ve torunlarının da 8 çocuğu vardı. 2013'te 78 yaşındaydı. Zengin bir arazi tüccarı ve emlak firması sahibi olmasına karşın haftada 60 saat çalışıyordu. Yakima'da mülk almış ya da satmış olan herkes bu firmayı ve Vern'ü tanırdı. Çok sevilen, cömert, güvenilir ve çalışkan birisiydi. Vern, 25 Mayıs 2013'ün erken saatlerinde yeni evli bir çifte ev göstermek için ofisinden ayrıldı. Bu işlem normalde bir saat kadar sürerdi. Ancak Vern ofisini terk etti ve saatlerce ona kimse ulaşamadı. O gün gelini Tera ile görüşmesi gerekiyordu. Kadın ona ulaşamadığında iş arkadaşlarını aradı ve bilgi aldı. Sonunda çalışanlarından birisi Vern'ün göstereceği eve gitti. Kapıyı açıp içeriye girdiğinde gördüğü manzara tüyler ürperticiydi. Vern şiddetli bir biçimde dövülmüş, boğazı kesilmiş bir halde yatıyordu. Ölmemişti. Hala hayattaydı. Ancak nefes almakta zorlanıyordu. Durumu son derece kritikti. Vern bulunduğunda tahminen 8 saattir yaralı bir halde can çekişiyordu. Hemen bir uçakla hastaneye kaldırıldı. Hastane odasında 6 hafta komada kaldı. Kafasında büyük bir şişlik, boğazında korkunç bir kesik vardı. Acımasız saldırı sonucunda beyin sarsıntısı geçirdi. Polisler komadan çıktığında onunla konuşmayı denediler. Ancak bu imkansızdı. Komadan çıkmış olsa da ölüm kalım savaşı devam ediyordu. Ailesi de onunla beraber aylarca ölüm kalım savaşı verdi. O acıyı her gün tekrar tekrar yaşadılar. Bu saldırı Amerika'daki emlak sektörünü de sarstı. Simsarlar bir alıcı ile etkileşime girdiklerinde güvenlik önlemleri almaları için birbirlerini uyarır hale geldi. Saldırıdan 7 ay sonra Vern Holbrook öldü. Öldüğünde 79 yaşındaydı ve insanlara güvenilmeyeceğini gösteren trajik bir olayla hayata veda etmişti. Polisler için ilk şüpheli onu yaralı halde bulan Vern'ün iş arkadaşı ve aynı zamanda çalışanı olan isimdi. Sorguya alındı ve şüphe listesinden çıkarıldı. Olay mahallinde ipucu arandı. Belki de en önemli kanıt Vern'ün telefonu olacaktı. Ancak telefon kayıptı. Yani evden ya da Vern'den çalınan tek şey yalnızca bir telefondu. Bu da olayın bir soygun ya da gasp olma ihtimalini eliyordu.
Vern'ün telefon kayıtları incelendi ve bazı tanıklarla görüşüldü. En son 23 yaşındaki Adriana Mendez'le konuşmuştu. Ekipler Adriana'ya ulaştıklarında Adriana karavan satmak için emlakçı Vern'ü aradığını, sadece bir kez görüştüklerini, onu tanımadığını, telefonunu da internetten bulduğunu iddia etti. Adriana aslında onun ev gösterdiği çiftten birisiydi. Vern'ün ailesi de Adriana'nın kim olduğunu bilmediklerini açıkladılar. Ekipler Adriana'nın yaşadığı yeri belirledi. Kaldığı yer Yakima'daki Sunshine Moteliydi. Daha çok yasaklı madde kullanıcılarının ve satıcılarının kaldığı, yasa dışı faaliyet gösteren cenahın ağırlıklı olarak kaldığı bir yerdi. Adriana kaldığı yerden alındı ve polis merkezine getirildi. Sorgusu esnasında aynı şeyleri söylemeye devam etti. Vern'ün numarasını internetteki bir ilandan buldum. Onu karavan satmak için aradım. Saldırıya uğradığı gün o civarda bile değildim. Bunlar gayet ikna ediciydi. Ama yine de bir sorun vardı. Telefon kaydı aksini söylüyordu. Kaldığım otelden alınan güvenlik kamerası görüntüleri aksini söylüyordu. Adriana olay gününde 3 çocuğu ve bir adamla beraber arabaya biniyor ve bölgeyi terk ediyordu. Daha sonra Vern'ün öldüğü yerin çok yakınlarında güvenlik kamerasına tekrardan yansıyordu. Ekipler görüntüleri ona izlettiler. Adriana ısrarla yanındaki adamın kim olduğunu bilmediğini söyledi. Bir an kapana kısıldığını anladı. Ama karşı karşıya kaldığı cezanın da farkındaydı. Bu işten olabildiğince az cezayla kurtulmak istiyordu. Ekipler onu saatlerce sorguladılar. Bir itiraf olmadan bu odadan çıkamayacağını söyleyerek onu köşeye sıkıştırdılar. Adriana sonunda o adamın kim olduğunu açıkladı. Yanındaki isim son derece kabarık bir sabıka kaydı olan Luis Gomez Monges'di. O gün çocukları ve Luis'le beraber Vern'ün gösterdiği mülke gittiklerini sonunda itiraf etti. Luis, Adriana'nın sevgilisiydi. Ekipler Luis Gomez'i bir kumarhanede yakaladılar ve polis merkezine getirdiler. Luis'in arabasında kanlı bir maket bıçağı vardı. Bıçağın saldırıda kullanılıp kullanılmadığını anlamak için onu eyalet suç laboratuvarına gönderdiler. Luis ve Adriana'nın Vern'le nasıl bir bağlantısı vardı? Bu ölüm onlara ne kazandıracaktı? İşin içinde başka birisi daha olabilir miydi? Günlerce Vern'ün iş hayatı araştırıldı. İş yaptıkları isimler, finans uzmanları ve ortakları mercek altına alındı. Ve sonunda bu yol ekipleri bir zamanlar Vern'ün yanında çalışan Daniel Blizzard'a götürdü. Daniel, hırslı, azimli birisi olarak biliniyordu. Zaten zamanında Vern'ün onu yanına almasının sebebi de bu özelliğiydi. Daniel ailesiyle beraber bu işe devam edebileceğini ve emlakçılığın kendisine daha iyi bir hayat sunacağını düşünüyordu.
Bu gayeyle yola çıktı ve çok daha iyi bir hayat için yapamayacağı hiçbir şey yoktu. İlk teori olayın kiralık bir katilin işi olduğu yönündeydi. Daniel, Vern'ün eski iş ortağıydı. Ne tuhaftır ki aralarında uzun bir zamandır hiçbir anlaşmazlık olmamıştı. 2008'de Vern emekli olmaya hazırlandığında emlak şirketini Daniel'a sattı. Daniel bu satın almayı kabul ettiğinde işler değişti. İkili el sıkıştı ve bir anlaşma imzaladı. Anlaşmaya göre Vern bir yıl firmanın yüzü olarak kalacaktı. Satın almanın bir parçası olarak Daniel adına 1,5 milyon dolarlık bir hayat sigortası poliçesi yapıldı. Daniel, Vern'ün hayat sigortası poliçesinden yararlanıyordu. Yani Vern'ün ölümü o ve sevgilisi Jill için para demekti. Ama anlaşma yalnızca 2 ay sürdü. Daniel ikinci ödemesini yaptıktan sonra bir daha ödeme yapmayınca otomatik olarak anlaşma fesholdu. Vern pek istekli olmasa da emlak şirketini geri almak zorunda kaldı. Daniel bu duruma sinirlendi. Karşı bir dava açtı ama bariz haksız olduğundan dolayı davayı kaybetti. Yine de Vern'e karşı kinlenmişti. Ekipler şirketin mali kayıtlarını incelediler ve Daniel'ın hayat sigortası poliçesinin güncel tutulduğunu öğrendiler. Bu da onu mükemmel bir şüpheli yapıyordu. Ayrıca saldırıdan günler önce Adriana ve Daniel arasındaki yazışmalar da bu teoriyi destekliyordu. Daniel dolaylı yoldan bu planı Adriana'ya yazdı. Ondan detayları öğrendi ve ona fikirler verdi. Daniel polis merkezine getirildiğinde her şeyi inkar etti. Suçu ortaklarına attı. Hatta bir ara Adriana'yı tanımadığını bile iddia etti. Fakat telefonundan ona attığı mesajlar vardı. Onları bir arada gören tanıklar vardı. Kaldığı motelin ücretini dahi Daniel ödüyordu. Daniel ve Adriana arasındaki ilişkide daha da derinlere inen yetkililer onların Jill Taylor aracılığıyla bir araya geldiklerini öğrendiler. Zaten Vern ölümünden çok daha önce Daniel onu öldürmesi için birçok şahısla görüşmeler yaptı. Jill Taylor, Daniel'ın sevgilisiydi. Bu işin bir parçası olarak kız arkadaşı Jill Taylor'dan yardım aldı. Jill aynı zamanda Vern'ün eski geliniydi. Adriana ve Jill zamanında oda arkadaşı olmuşlardı. Çok yakın değillerdi ama Jill, Adriana'nın maddi sıkıntılar yüzünden bu işi kabul edeceğini bilecek kadar onu tanıyordu. Bu yüzden de onu Daniel'a önerdi. Jill Taylor Adriana'ya birçok para verdi. Otel kirasını ve yemeklerini Daniel karşılıyordu. Nisan ayında Adriana'nın kaldığı yere gittim ve ona "Sana ne kadar borç verdiğim umurumda bile değil. Hiçbir şey yapmak zorunda değilsin. Böyle bir şey senden kimse isteyemez" dedim. Adriana bana "Hayır" dedi. "Zaten yapmayacağım. Zaten bunu yapmayacağım."
Adriana çocuklarıyla beraber Teksas'a taşınmak istiyordu. Alacağı para onu istediği yere götürecekti. Hem Daniel'a olan minnettarlığını gösterecek hem de istediği hayata erişecekti. Adriana Mendez. Saldırının beyni Daniel Blizzard'tı. Bana ve evlatlarıma maddi yardımlarda bulundu. Ona karşı kendimi borçlu hissettim. Bu işe dahil olmamın tek sebebi budur. Ne Vern'ü ne de ailesini tanımıyorum. Haliyle şahsi bir husumetim de yok. Yani ben aslında bir kurbanım. Luis Gomez ise kabarık sabıka kaydının yanı sıra sınır dışı edilmesinin eşiğinde olan sorunlu bir adamdı. Daniel, Adriana ve o bir araya geldi. Daniel masaya şu teklifi koydu. Size 10.000 dolar veriyorum. İşi başarırsanız da ayrıca 2.000 dolar da bonus vereceğim. Ekipler Jill Taylor'ı sorguya aldıklarında Jill, Adriana'yı sevgilisi Daniel'la tanıştırdığını kabul etti. Polisler ondan eski kayınpederi Vern hakkında bazı yanıtlar almak istiyorlardı. Jill sorulara yanıt vermedi, sessiz kaldı. Yine de Jill'i cinayete teşebbüsten tutuklamak için yeterli kanıtlara sahiplerdi. Daniel, birinci derece cinayet teşebbüsünden tutuklandı. O günlerde Luis Gomez'in aracında bulunan ve laboratuvara gönderilen kanlı maket bıçağının analiz sonuçları ekiplerin eline geçti. Sonuç negatifti. Bıçaktaki kan Vern'ün kanı ile eşleşmedi. Bu adli kanıt olmadan dava istedikleri şekilde ilerlemeyecekti. O yüzden de artık en iyi senaryolardan birisi Adriana ve Jill'i tanık yapmaktı. Vern'ün gösterdiği ev, Summit View Caddesi'ndeki boş bir evdi. Evi gösterdiği insanlarsa Luis Gomez ve Adriana'ydı. Alıcı kılığındaki bu ikili Vern'ün iş yerine geldi, onunla kısa bir sohbet gerçekleştirdi ve hemen evi görmek istedi. Eve vardıklarında çiftin yanında çocukları da vardı. Onlar arabada kaldılar. Luis Gomez eve girdiklerinde Vern'ün savunmasız olacağı bir anı kolladı. Ardından ona arkasından yanaştı ve vurdu. O anlarda Adriana bu sahneyi görmeye dayanamayacağından hemen arabasına doğru koştu. Sadece 2 dakika sonra Luis işini bitirdi ve evi terk edip araca bindi. Yanında Vern'ün telefonu da vardı. Adriana onu aldı, kırdı ve yol kenarına attı. Ekipler Adriana ve Luis Gomez'in Vern'le ilk kez bir araya gelmediklerini keşfettiler. Çift daha önce de Vern'e ulaşmış ve yine bir evi gezmişlerdi. Nedendir bilinmez o gün planı devreye sokmadılar. Belki de bu bir provaydı. Vern'ü tanımak, onun ev göstermeye yalnız başına gittiğini teyit etmek istemişlerdi. Vern'ün ailesi saldırının arkasında Daniel'ın olduğunu öğrendiklerinde bu duruma pek şaşırmadılar. Vern onun akıl hocasıydı. Ona karşı cömert davranmış ve işi öğretmişti. Hatta şirketini bile çok iyi fiyattan ona vermeyi teklif etti. Daniel ise geliniyle yasak aşk yaşıyor, ona mesleğini öğreten adama minnet duymuyor, aksine kuyusunu kazıyordu. Vern'ün oğlu Andrew şöyle diyordu. Babamla Daniel'ın arası iyice açıldı ve bu durum korkunç bir hal aldı. Babam ondan ve yapabileceklerinden zaten korkuyordu. Hayat sigortasını iptal ettirmeyi bile denedi. Daniel'ın onu öldürmek isteyeceğini zaten biliyordu.
İlginçtir. Aslında Daniel'ın ortakları hayat sigortasından para almayı başardılar. Yaklaşık 300 bin dolar alan Daniel'ın ortağı Andrew bu parayı kan parası olarak gördüğünü ve davanın masrafları için kullanmayı planladığını iddia etti. Vern ölümünden bir ay önce Jill'in çocuklarına yani torunlarına mali destek vermeyi bıraktı. Bir anlaşmazlığa düşmüşlerdi. O yüzden onları desteklemeyi bıraktı. Zaten buna mecbur da değildi. Jill ise bu duruma sinirlendi ve ona karşı nefret beslemeye başladı. Adriana ve Jill, Daniel ve Luis Gomez aleyhinde ifade vermeyi kabul ettiklerinde onlara bir anlaşma teklif edildi. Anlaşmaya göre Adriana ve Jill'in birinci derece cinayet suçlamaları düşürüldü. Zaten Jill, Daniel'ın planlarının farkında olmak ve onu durdurmamakla suçlanabilirdi. Alacağı ceza her halükarda çok fazla olmayacaktı. Vern'ün ailesi bu duruma çok sinirlendi. Ne de olsa babalarını ölüme götüren isimlerden iki tanesi daha az ceza alacaktı. Yine de bu durumun gerekli bir hamle olduğunu kabul ettiler. Jill ve Adriana, Daniel'ı planın beyni olarak tanımladı. Jill bir an Vern'ü zehirlemeyi düşündüklerini ancak daha sonra caydıklarını anlattı. Ekipler bunun yalnızca düşüncede kalmadığını, aslında eyleme dönüştürmeyi denediklerini ancak Jill'in son anda bunu yapamayacağını anladığını ve zehri imha ettiğini öğrendiler. Adriana, bölge mahkemesi jürisine o günü şöyle anlattı. O gün ben de Louis de tedirgindik. Aramızda bu işi neden kabul ettiğimizi konuşup durduk. Hala kendimi bir rüyada gibi hissediyorum. Bunu yapanların biz olmasına anlam veremiyorum. Olay günü ailecek Vern'ün ofisine gittik. Satılık eve gittiğimizde Louis, Vern'ün kafasına yumruk attı, Vern çaresizce yere düştü. Düştüğünde Louis ona vurmaya devam etti. Bense hemen çocukların yanına gittim. Her şey sona erdiğinde Daniel'a yazdık, Daniel da ödememizi bir deste fatura halinde çıkardı. Duruşmada üçü de aynı mahkeme salonundaydı. Daniel suç ortaklarını yalanladı. Her şeyi onların üzerine yıkmaya çalıştı. Vern'ün ailesi mağdur etki beyanı kapsamında bazı açıklamalar yaptı. 7 ay boyunca bitkisel hayatta olan Vern'ün çektiği acıları ve ıstırabı anlattılar. Vern'ün fotoğrafı mahkemede gösterildiğinde aile gözyaşlarına boğuldu. Luis Gomez tercüman aracılığıyla aileden özür diledi. Jill Taylor şunları aktardı. Daniel'ı gerçekten de önemsiyordum. Ancak bir ihanete uğradı. Belki de insanların beni kullanmasına izin vermek gibi bazı sorunlarım var. Beni kullandı, her şeyi üzerime yıkmayı denedi, bana tuzak kurdu. Mahkeme Luis Gomez'e 28 yıl, Daniel'a ise daha fazla, tam olarak 34,5 yıl ceza verdi. Adriana saldırı ve cezai yardım sağlama suçunu kabul etti ve bir yıl ceza aldı. Jill Taylor ise en şanslı isimdi. Aleyhindeki tüm suçlamalar düşürüldü ve hiçbir ceza almadı. Tabi duruşma gününe dek bir yıl ilçe cezaevinde kaldı. Aldığı tek ceza bu oldu.